Almanya'yı buradan buraya getiren Adolf Hitler'in sizce en büyük silahı neydi? Yıldırım Savaşı taktiği, panzer tanklar, Alman Hava Kuvvetleri ya da denizaltılar? Hiçbiri. Hitler'in en büyük silahı sinemaydı. O, sinemayı sadece bir eğlence alanı olarak değil, aynı zamanda kitleleri kontrol etmenin ve propagandanın en güçlü silahlarından biri olarak görüyordu. Özellikle Nazi Almanyası döneminde sinema üzerinden ideolojiyi yaymak için büyük yatırımlar yapıldı. Peki nasıl? Nazi propagandasının en önemli ismi Leni Riefenstahl gibi yönetmenlerdi. Onun İradenin Zaferi gibi filmleri Hitler'i bir kahraman gibi gösterirken Nazi rejimini güçlü ve organize bir yapı olarak yansıtıyordu. O dönemde filmler toplumu şekillendirme amacı taşıyordu ve Hitler sanatın sadece rejime hizmet etmesi gerektiğini savunuyordu. Bu dönemde yapılan propaganda filmleri insan psikolojisine hitap eden güçlü görseller ve etkileyici müzikler kullanıyordu. Sonuç olarak kitleleri etkileme gücüyle sinema Nazi Almanya'sında adeta zihin yönetme makinesi haline geldi. Sizce sinemanın bu kadar güçlü olması avantaj mı yoksa tehlike mi? Yorumlara yazın.